Gelince, çok gelince o. Yumurtanın şeyleri, çok
Tarık Tarık. Annesi
Ha. <laughs> Minnacık. Minnak. Ya bir seveyim seni ya.
Şimdi ikinci soru.
Hı, tamam.
Avcı tavşanın yatağını ne için arar?
Ağaç.
Avcı.
Avcı tavşanın yatağını ne için arar?
Yatağını. Avcını.
Avcı.
Avcı tavşanın yatağını.
Ha, yattığı yeri, yuvasını.
Yattığı yer.
He. Ben tavuk içeri gitti.
Niçin arar?
Ben bir onları toplayıp katan da.
Tamam.
Toplayan katan hiç canınızı sıkmayın.
Neden kaçarsa Esen sence?
Ben böyle dem, böyle.
Tavşanı bulmak için yuvasını arar.
Tavşanı öldürmek için.
Değil mi? Tabii o kadar basit olamaz da.
<laughs> Yani. Acaba neden? Şimdi ne çıkacak bakalım. <laughs>
Şimdi bunu bulamazsınız siz.
Hmm.
Şimdi avcı tavşanın yatağını bilmediği için arar.
Tabii bilmem.
Bilse arar mı?
<laughs> Bilse aramaz tabii.
Bilmediği için arar.
Bilmediği için.
Şimdi yanlış anlama, bizim Yağmur öğretmenin demekli. 4 tane öğretmenler yemek yettirdiler. Ben de vardım bizim yeğenin oraya. Bunlarla bir soru yarışına girdik. Bunlar 4 öğretmen, ben yalnız. 10 soru sordular bana. 8 tanesini çözdüm ben. 2 tanesini çözemedim.
Hmm.
Ben sordum 10 soru. 4'ünü buldular. Kalanını bulamadılar.
Yok, bulamazlar.
Kalktılar, hepsi elimi öptüler, özür dileriz.
Amca bulunacak gibi değil ki.
Benim dedem de öyle bir sorular soruyor ki.
Çok şey yani, zor sorular.
Hiç akla gelmiyor. Değil mi?
<laughs> Hiç aklıma bile gelmedi. Tavuk olayı çok komikti ya. Horoz olayı.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Hiç aklımıza gelmiyor.
Evet. Teyze.
Var değil mi yumurtanız? Yok, boş ver sen.
Teyze sen o yumurtaları bize mi getirdin?
10 tane yumurta vereyim ya.
Ya.
Ha.
Ya niye zahmet edin? Bizde tavuk var.
Zahmet.
İki tane tavuğumuz var.
Ha.
İki günde bir iki tane yumurtluyorlar bize. Ama sen yiyorsun. Kalsın sana kalsın.
Yemeyiz, yemeyiz.
Ha.
Yiyoruz yine yiyoruz ha.
İyi, kırmayayım ben teyzeyi.
Sen çetenin içine sok bakalım.
Tamam.
Emeksi yıkap da yiyeceksin.
Tamam. Tamam.
Ha, bu <laughs> yıkap da yiyeceksin.
<laughs>
Sağ ol teyzeciğim.
Başka çaresi yok. Yıkayacaksın.
Tamam.
Hani yumurtayı evveli yıkarsan bozuluyormuş herhalde.
Evet.
Dolapta belki bozulmaz da.
Ha. Şey, pişirirken yıkıyorum ben, öyle pişiriyorum.
Ha pişirdim, tamam.
Suyla yıkıyorsun. Öyle üstündekini alıyorsun.
Suyla
Zaten öyle deterjan değmiyor bunu.
ya kız deterjan ne yapacak? <laughs> İnsan zehirler o. Sen böyle düşersin yanlardan. Dibe düşersin.
Ha.
Benim ta Esengül telefon etti. Şey etti.
O yana kim geldi, kim geldi? O bir, ha?
Torun mu kız mı? Torun mu kız mı efendim?
Kız, kız, kız.
Ha, kızın adı. Ha, adaşımmış da.
Ha kız.
Ha.
Adaşım, adaşım.
Hmm. <laughs>
Esengül. Esengül adaşım. Orada yalnız uzakta uha, ta orada Göva'nın denginde öttü öttü Göva'nın Milas'ın köyünde.
Hmm.
Milas'ın köyünde orada çok bir köylük var, orada duruyor.
Ha.
Şey oraya işte nasip oranınmış. Buradan bu yana Muğla'ya varıyorum bak.
Milas da güzel.
Buradan bir saatte.
Hmm.
Ondan sonra bir saatte Milas'a varıyorum. Ondan sonra dönüyorum Bodrum'a doğru. Bir saatte de oraya geliyorum.
Ha, bayağı uzakmış.
Ha, uzak uzak.
Şey
Uzakta benim çocuklar ve hepsi uzakta. Biri Ankara'da, biri de Şanlıurfa'da.
ha, iyi görmüş oldular seni de.
<laughs> Gördü, öyle orada Şanlıurfa'da gelip iyi sordu, sordu, bayağı da şey etti.
<laughs>
Ben de daha dedim, daha deminden çoğu geldi de dedim, Yunus gösterdi beni de. Sen nasıl bildin bunları dedim bak.
Ha, hepsine selam yollayalım o zaman.
Ben dedi, evden bildim dedi, evden.
Ha, seni izliyorlar. Şimdi de selam yolla istersen çocuklara.
Urfa'daki çocuğun ismi neydi?
Ha?
Urfa'daki çocuğun ismi.
Ramazan.
Ha, Ramazan'a selam söyleyelim. Ramazan büyüktür bizden.
Ha, Ramazan. Ha, Ramazan'a
Büyük, tabii Ramazan abiye selam söyleyelim.
söyleyelim. Ramazan'a selam söyleyelim. Ramazan benden selamın var. Ha, nasıl olacağını bilmem ben, boş ver. Ben türkü söylüyorum. <laughs> Kadın kızım. Biz dağda yetiştik. Bak şurada bir alan denen yer var, Sandıras.
Ha.
Hem de şu dağın üstüne çıktığında benim dağlar görünür uzakta. Yayan bir saatte 2 saatte anca varlar.
Hmm.
Arabayla bir saatte varlar herhalde.
Peki şey, dağda ot zamanı <clears throat> bitti mi şimdi?
Ot var. Ben
Var mı?
Oranın akşam manzarasına bir
kazancılarım orada.
Ne
şey denmez.
Değil mi buranın?
topluyorsun mesela?
Irados'a kadar seyret.
Tarık.
Ya kişnecik ot yerdim.
Evet, manzarası çok güzel amca.
Duru havalarda işte göl ayağımız
Tarık şey
Ne?
altında.
çekerken konuşalım.
Çeksin, çeksin. Nereye çekerse çeksin.
Burası Türkiye'nin en güzel manzarası olan yer arkadaşlar. Biz buraya bayıldık.
Ufacık.
Evet teyzem.
Sağa bak, sizin caminin minaresi görünüyor.
Evet görünüyor.
Evet, şurada bizim caminin minaresi.
Aa, meydanda demin nasıl tanıdım? Azıcık da benim gözlerim sakat da.
Aa, şurada.
İyi görüyorum maşallah.
Ha, gördüm. Meydanda biz camının yanından geçeriz.
E gelmedin hiç bize.
Niye uğramadın teyze bize?
Yok, gitmedik.
Ha, ilk gitmedin mi?
Nasıl çoluk çocuk var?
Ha.
Gitmedik.
Çocuk var bizim. Büyük oğlumuz var. 20 yaşında İstanbul'da amca. Hı hı.
Ha, iyi güzel. Allah ömür versin.
Gidiyor geliyor yanımıza.
Bir
Ha.
Bir tane.
dönem çocuk. Allah ömür versin.
Aa, cümlemizinkine. Şimdi teyzem dağlardan ot topluyormuş.
Şimdi soru çocuğu olmayan adam kuru bir telefon direği.
Tarık. Dağ. <laughs> Doğru.
Evet.
Ha.
Hiçbir şey olmadı. Dalı daha yok.
Evet.
Evet.
<laughs>
<coughs> 24 tane torun var.
Gidiyor. Arada uzak.
Oh maşallah.
20. Maşallah. Maşallah.
Amca genç gösteriyor ama.
Ha?
Genç değil değil, biz bayağı yaşımız.
Amca maşallah genç.
Bana bakma, ben çok çalıştığım için hani
Genç kalmış.
Ben 43 doğumluyum.
leşberlikten leşber. Azıcık da ben hastalık, evvelden hastalık var bende
Maşallah amca.
Yaş 78.
çoktan. Hastalık da ne desem sana göz
78. Ama dinçsin.
Şimdi biz
alametiydi.
Maşallah.
Hani gece geçkinciler geziyor.
evvel eşeğe 40 yaş vermişler.
Onlar çarpmış beni. Hocalar beni bu kadar etti, düzeltti.
Evet.
Yaşı 20'ye etmiş. İnsanoğlu beni rezil eder demiş. Maymuna veriyorlar 40 yaş. Bu da 20'ye etmiş. Şimdi adamoğluna 40 yaş veriyorlar az demiş. Eşeğin yaşını ver 20'ye. Yine az demiş. Maymunun yaşını ver 20 oluyor 8'e. Şimdi bizim insan yaşı bitti.
Evet.
Eşek yaşı bitti. Maymun yaşını yaşattırız. İki sene daha yaşarsak Allah'ın bağışı 8'i nasıl olasın?
Allah uzun ömürler
Allah uzun
Onu
versin.
ömürler versin.
bulabilirsek, bulamazsak yok.
Evet, Allah uzun ömürler versin.
Belli olmaz, bu belli olmaz.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Allah'ın verdiği aşısı.
Sırayla değil. Her Allah bilir tabii.
Çalışan demir paslanmazmış amca.
Ha, her şeyi Allah bilir.
Siz burada devamlı böyle bir şeylerle uğraşıyorsunuz ya. Yani çalışıyorsunuz, bir şeylerle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Bu size iyi gelir.
Evet.
Ömrünüzü uzatır. Zaten bu böyle bir manzarada, böyle bir güzellikte insan yaşar yani.
Temiz hava.
Bizim köyceğizin
Ömrü uzar.
Ha.
en manzaralı, en seyren yeri buradır.
Evet burası.
Bizim köy her taraf dolaş böyle manzaralı yer bulamaz.
Yok, hiçbir yerde göremedik.
Ha, yok.
Ot zamanı geçmedi değil mi? Topluyorsun hala.
Geçmedi, ben bulup geleceğim size otağı. Daha azıcık bir muhabbet yapalım, çayınızı için.
Şimdi değil, şimdi değil. Biz merak ediyoruz hangi otlar var mesela bu dağlarda. O yüzden sordum.
Mesela ne yemeği yapıyorsun teyze burada? Hep onu soruyor insanlar. Burada işte
Mesela hangi otu toplu?
Börek yaparız.
börek yaparsınız.
Börek yaparız, kavururuz, yenir, güzel olur yine buranın otu.
Hı. Hangi ot en güzel mesela biz şu ot mesela çok güzel diyebileceğim bir şey var mı?
Azıcık yüksek yüksek.
Böreği en güzel hangisinin oluyor mesela?
Börek gelincik de güzel olur. Ondan sonra şeyde kişnecik de güzel olur.
Bildiğimiz gelin.
Yine çivşayık denen bir ot vardır.
Ha, o ne?
Çivşayık, çivşayık.
Çuvşayık. Hı.
Ha. O kadar bir düzlük vardır, öyle bir düzlük. Onlarda pek çok olur o. Ama şimdi bu sene azıcık da olur. Bir ay kurak geliverdi.
Evet teyzemiz bizi bahçeye götürüyor.
Teyzemiz çalışkan maşallah.
Ha.
Maşallah var.
Biz yorulur diye kıyamadık.
Ama illa götüreceğim dedi size bahçeye. Bize ot toplayacak teyze.
Var var, ileride o toplayacağız. Hemen geçebilir misiniz? Gel. Toplarını katıp geçirip otururdur orada.
Geçeriz biz.
Geçersiniz değil mi? Tamam.
Sen geç. Sen dikkat et.
Ben
De.
İçeri böyle ters ters saldım da. Burkar gitti. Canını bu duydum. Neyse boş ver. Aldığım bu anasını satar boş onunla uğraştığım yok. Kendi gelirse gelecek, gelmese ne hale.
Gezip gezip gelirler.
Bıçak düştü biri.
Ben alırım teyze.
Tamam. Düşme, düşme. Yavaş gel, yavaş gel ha.
Tamam.
Yavaş gelin, düşme ha.
Sen dikkat et.
Ha, bu bıçağı sana vereceğim.
Tamam.
Ha, bahçe burada.
Bunu sana vereceğim de bu bende kalsın.
Tamam.
Anlatıyor. Gel oraya verin. Gel, tarif ederim ben sana.
Tamam, sen bana söyle.
Bu bak ısırgan. Buna elinizi sürtmen.
He. Evet, ısırgan dağla.
Bu mu teyze ısırgan?
Evet.
Ha bu, ısırgan bu.
Hı.
O elini dağlayan var mı?
Ne yapıyorsun? Onları da yiyorsunuz değil mi?
Böyle çok güzel olur.
Böreği.
Bu da yeniyor ha.
Hemen hindi değil ha. Azıcık zamanı geçip gider mi? Dur sen orayı ben bir kökleyen de dur. Bir kökleyen de orayı bir ya.
Bunun şu alt yaprağı Tarık.
Hı.
Şurası dokunduğun zaman elini çok kötü yakıyor.
Batıyor.
Çocukken hiç yakmadım seni.
Teyze ne yapıyorsun?
Ha, işte şey alacaksın ha. Kişnecik alacaksın, kişnecik.
Kişnecik.
Kişnecik dur o bakalım orada. Kökünü alacaksın hem de paklan.
Ha.
Evde paklan da yiyen.
Ha bu.
Ha, paklan yiyen evde.
Bu mu?
Hı.
Başka çaresi yok.
Kişnecik.
Hangisi?
Kişnecik ha. Bu hatmacık. Bu hatmacık boş ver.
Fatmacık.
Azıcık kocamış. Bu ne elimizde?
Koca. <laughs> Bu mu kiş?
Fatmacık olmuş kocamış.
Hatmacık var, kaymacık var.
Kişneycik bu mu?
Kişnecik ende. Aha bak şunlar salla.
Ha, şöyle sallarım.
Bunlar. Bunları dur sen. Dur sen.
Bu da aynısı. Ay ne kadar güzel kokuyor.
Aynı. Kişnecik onlar. Kişnecik.
Tamam. Çok güzel kokuyor.
Ha burcu burcu kokar.
Bunlar yenmiyor mu?
Bakayım Esen. Nasıl kokuyor?
Koklasana. Çok güzel.
Ende bu iplicek yenir.
Oo, mis gibi.
Bu koy içine
Anason gibi kokuyor.
Oo, çok güzel.
çeşit olsun, çeşit olsun.
Teyze bu anason değil, değil mi?
Değil ende kişnecik,
Yok, anason
Ha, aynı
kokulu kişnecik,
gibi kok.
anason kokusu.
doğada olan bir kişnecik ende.
Aynı.
Ende bazı yerde sıra diyorlar, sıra.
Çok güzel kokusu. Ha.
Evet.
Harika.
Ende iplicek işte.
Teyze burada patatesler var. Bunlar ne?
Karıştırayım mı bunu?
Karıştır, karıştır. Kökünü temizleyeceksin sen zaten.
Tamam, ben onları hallederim.
Evde temizleyeceksin. Şimdi bırakalım bu orada. Ha, bunu da al.
Evet.
Teyze bu patatesler ne?
Patates var, patates işte.
Ektiniz mi bunları?
Aha, bu arada ektiydik. Bu yiyen olmamış da çocuklemiş.
Baksana.
Ha.
<laughs> Çok.
Ha.
Bunlar hep ekili değil mi burada?
Bunu ben eksem böyle çıkmaz mı teyze?
Çıkar, çıkar da altında ben bu kadar aldım yalnızında. Hı.
Ha. Öyle
Alacaksanız alın.
şöyle sokunca şey oluyor değil mi?
Ha, öyle diyor.
Şöyle koyalım. Ay çok güzel.
Bu kopardıkların ne teyze?
İplicek ot bu. Bu iplicek. Bu iplicek bu.
İplicek.
İplicek kökünü, çöpünü evinizde. Yap, dur ben poşet vereyim. Poşete doldur.
Tamam. Göstereceğim ben şimdi.
Poşet.
Tarık sana göstereyim. İplice.
İplicek.
İplicek. Bakayım nasıl kokuyor.
İplicek.
İplicek. Öyle hiç kuvvetli olmaz. Öyle bir ottur o.
Tamam.
Hmm.
Ha.
Şöyle koyayım.
Bu. İçine dışına bu.
En son içine koyalım.
Teyze çok yorma kendini.
Yorma evet teyze.
Yorduğum yok, yorduğum yok. Dur sen. Bu değil, bu ot, bu yaban otu ha. Orada bir yerde kişnecik gibi bir şey gördüm de. Size yeter.
Hı hı, yeter.
Ha yeter.
Sen sadece mesela şu otu de bana. Ben tanıyayım hangisi hangi ne otu mesela. Bu aynısından.
Aynı, aynı. Orada var, orada var da.
Kişneycikti değil mi bu?
Kişnecik bu. Kişnecik bu.
Hmm. Ben buna bayıldım ya.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi bunu mesela şey mi soğanla kavurup
Soğanı pembe, soğanı yağını katacaksın, pembeleşecek ama kara mara yapma.
pembeleştiriyor.
Tane dikkat et.
Tamam.
Ha, bunlar da al, bunlar da al.
Sonra az mı kavuracağım?
Anında pişer o, az kavurursun hani, pişer belli olur o.
Peki yumurta mı kıracağız teyze ona?
Bak bunlar.
Sen illa yumurta kır.
Ben yumurtayı çok seviyorum ya.
<laughs>
Yumurta kırılırsa tav orada bak, bunları bir adamlara kırdım abi. Bir tutam bulursak orada ondan buluruz. Bak şunları gazabilir miyim?
Yumurta kırılan ot var.
Gazamazsan ben gazayım.
Ha.
Ne o?
Aha, aha.
Şunları mı?
Bunlar bak, bunlar.
Bunlar olmuş mu?
Olmuş.
Hey maşallah teyzem bütün otları biliyor ya.
Olmuş. Aha. Bunlar.
Şöyle mi?
Ha, temizlersin sarı yerde.
Tamam tamam.
Hı. Ha, bir de değil.
Nerede teyze?
Dur bakalım. Bir değil, bayağı var o. Bak. Aha. Aha, taze bunlar bak.
O teyzem hazine yatağını buldu.
Bak. Ha.
Hı.
Bak bunlar gaz bunları.
Burada. Şunları.
Ha, bunları.
Kökünden mi çıkartıyorsun?
Gör çıksa ya kız.
Hı. Evet.
Boş ver çıksın. Bunu ben gazıvereyim sana.
Şunlar temizlenecek tabii.
Temizlenecek, dur bakalım otula. Otula tartarım ben. Onun arasında bek yok. Onun arasında bek yok. Boş ver. Bu gelincik bak.
Ha.
Olsun, çeşit olsun.
Şu mu?
Gelinciyi de göster.
Bu da gelincik otu.
Gelincik. Bak bu bunun içindeymiş koca yaprağın.
Bu böreği güzel olur dedi ya. O tarif.
Bu da bunun böreği de güzel olur. Kavurması da güzel olur.
Kişneycik.
O çok güzel kokuyor.
Evet.
Ha dur.
Yok öteki.
Evet bu harika. Bu da gelincik otu.
Ha.
Şurada bir tane gördüm. O ebe gümeci değil değil mi şuradakiler?
Bir yerde eve verdi ben gördüm. Onu alıp geleceğim sana.
Ha.
Ha, bir yerde gördüm.
Şunu benzettim ben de. Şurada var ya.
Belki de vardır da.
Ha.
Hani şimdi gözüm almadı.
Yok hayır, şey diye göstermek için.
Ha.
Ebe gümecini. Tamam teyzem, yorulma, yeter.
Teyze yeter yeter.
Onu da gösterelim, yorma kendini.
Yeter, yoruldum.
Yetmez.
Yok yeter yeter.
Yeter.
<laughs> Canım benim ya.
Hay
<laughs> Yetmez diyor.
Ha, yetmez ben de kayboluyor, kavrulunca.
Yeter teyze. Orada o bir sürü ot var.
Ha?
Peki biz onların hepsini karıştırsak ne olur?
Ha?
Karıştırıp da pişirsek.
Karışır da bir şey de.
Değil mi? Bir şey olmaz.
Ha, karışır da bir şey. Dur taze şu onlardan.
Şu çok lezzetli bir şeye benziyor.
Evet.
Kişneyecik diyor ya.
Evet. Kokusu harika.
Kokusundan belli. Harika. Şurada bir gördüm de ebe gümeci mi? Ona baksın teyze.
Bakalım ya. Bakalım hiç acele etmem. Övüşmem bakalım. Benim geçi de gelmedi benim de.
Şu geniş yapraklılar.
Dur gelincik var orada herhalde.
Dur.
Buradan ne götürsünüz yani?
Bakar mısın?
Teyzem benim. Teyzeciğim yeter yeter.
Teyze yeter, bu bize çok bile.
Yok yine.
Çok çok yeter o bize teyze. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Tamam, yormayalım seni.
Allah razı olsun.
Ha, tamam.
Allah sana uzun ömürler versin.
Ha, hani içeride ende poşetin içine katacağız ende hani.
Tamam katarız.
Canım benim ya.
Ay.
<laughs> Al sen de o biraz.
Otları teyzem göstereceğim diye getirdi bize, bir sürü şey topladı.
Evet, otları gösterecekti.
<laughs> Sağ ol.
Bize bir sürü ot topladı. Soğan vardı sağ olsun.
Hadi gidelim. O yukarıdaki yere bakalım. Gidip. Yukarıda bir yer varmış.
Yukarıdan gördük de şimdi aşağı inip bakalım oraya da.
Evet, arabayla geçerken gördük. Oraya bakalım.
Evet.
Güzel bir yere benziyor.
İşte
Çok güzel bir şey oldu.
Pembe.
İçinde şey kızılları var. Bunlar seçersin şey.
Onu seçer sağır, aynı bilirler sağır. Çöp möp vardır, kızıl vardır. Gögünü yiyeceksiniz.
Bunun içinde öyle şeyleri vardı biliyor musun? Bunları ayrı verirsin. Öyle ettiğinde bakın böyleleri çok iyi.
Ha, böyle yeniyor.
Bu çay içilmez galiba. Döküyor musun bunu?
Dök dök teyze.
Dök teyze.
Tamam.
Çok ilginç.
Çiğdem.
Bunu ne yapacağız teyze?
Öyle yiyeceksiniz.
Ha şey gibi,
Ha,
Ha.
çekirdek gibi.
öyle çıtır çıtır bu şeye de gel, ne o?
Ha.
Bunun kilosu 40-50 liraya satıyorlar.
Şekere de iyi geliyor. Şekere çok pahalı hem de.
Öyle mi? Ha, değerli bir şey.
Ha, şekere de iyi gelir o.
Tadı güzel.
Çok kıymetli bir şey hem de.
Neydi ismi?
Çitlenbik.
Çitemik.
Çitemik, çitemik. Menavşı, kızıl ürpek.
Çitemik.
Menavişten olur.
Çitlenbik çitlenbik.
Bir hafta, 10 gün sonra gelirse menavşıcı da elleriz ama ben görüyorum hele.
Çitembik değil, çitemik. Tamam. Bize müsaade.
Müsaade.
Hadi güle güle.
Sağ ol.
Hadi, hadi.
Allah
Kendinize iyi bakın.
Gene buyurun, hadi iyi günler.
Haberleşelim, gelin, tamam mı?
çok çok teşekkürler.
Bize de gelin.
Ha, tamam. Gene buyurun.
Bize de gelin diyor.
Biz de sizi bekliyoruz.
Ha, varız.
<laughs>
Tamam.
Tamam, var.
Numaraları aldık artık, haberleşin.
Allah hastalık sağlık olmasa var.
Bu Ramazan'dan evvel denk, Ramazan'da 13 gün kaldı. Ondan sonra varız sana.
Tamam amcacığım.
Tamam.
Tamam.
Öpüyoruz ellerinizden.
Hadi güle güle,
Oldu, hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
güle güle, güle güle.
Gene buyurun.
Hadi. Hadi güle güle.
Çok sağ olun.
Düşme.
Kendinize iyi dikkat edin ama.
Hadi siz de.
Kendinize iyi dikkat edin.
Sen de teyzeciğim.
Sağ ol teyzeciğim.
Bu Tarık dedim, görükmüyor dedim. Bu Tarık nereye gitmiş dedim.
Aa, ismimi unutma.
Yunus ne dedi biliyor musun?
Evet.
O dedi kamera tutuyor dedi. Ondan görükmüyor dedi.
<laughs> Görüyor musun Tarık nerede?
Öğrendim, bunu da öğrendim.
Ya.
İsmimi unutmamış.
Yunus benim Hatman Hanım, Metin'in çocuğu.
<laughs>
<laughs> Maşallah.
Teyze maşallahın var. Sen benim adımı unutmamışsın ya.
Ha,
Allah uzun ömürler versin.
Vallahi maşallahın var.
unutmam bu Esengül, benim Esengül, seni de öpüyoruz.
Öpüyoruz.
Bu da Esengül, benim Esengül bu.
<laughs> Hadi öptük ellerinizden.
<laughs> Ay, hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle, güle güle.
Hadi sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Canınız sıkıldı mı gelin böyle tangır aşırız. Hiçbir şey yok.
İnşallah.
Tabii daha piknik yapacağız.
Aynen.
<laughs>
Geliriz.
Ha, tamam, tamam.
Evet, hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
İşte ne kadar güzel değil mi mesela? Ne kadar iyi insanlar.
Evet. Evet.
İstanbul'da, büyük şehirde böyle insanları nerede bulacağım? Mümkün değil.
Mümkün mü ya?
Yani şu güzelliğe bak. Allah uzun ömürler versin ikisine de.
Amin. Amin.
Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Şu aşağısı çimenlik. Sen oturalım şu çimenlikte biraz.
Oturalım.
Baksana. Çok güzel.
Çok güzel.
Şu arkadan bir kurbağa sesi geliyor. Orada bir şey var herhalde. Dere mi var? Gel bakalım. Şanslı ne var oğlum orada?
Karada olur mu kurban?
Yok. Su vardır muhakkak ki.
Aa, su var. Tamam.
Dere ya. Kurbağa.
Ha, küçük gölet olmuş bu.
Oo süper. <laughs> Çok güzel. Tertemiz. Hasan suya bak. Kaynak herhalde burası.
Olabilir.
Dibi görünüyor.
Evet.
Küçük balıklar var. Sen inelim aşağıya bakalım.
Bakalım, çok güzel görünüyor.
Sen beni takip et. Oo süper.
Ay, çok güzel bir park.
Evet, harika.
Harika.
Buraya ne yapılır Esen sence? Bir ev, değil mi? Güzel bir.
Buraya ahşap temelsiz bir ev olacak. Şuraya.
Şuraya.
Evet, küçük.
Evet. Burası 200 metrekare falan anca.
Şirin bir ev. Var. Evet, 200 metrekare var.
Hı.
Ondan sonra kayalara baksana. Sabah güneşin doğuşunu izle, akşam gün batımını izle.
Evet, buradan hemen şöyle çıkacağım.
Evet. Düşünsene, burada sürekli her uyandığında bu manzarayla uyanıyorsun.
Hmm.
Harika.
Yağmur da yağıyor.
Evet, kuş sesi, araba sesi yok, ne güzel. Şu kayanın üstünde kahvaltı yapılır Tarık. <laughs> Burada otur kahvaltını yap.
Evet, bu kaya bayağı geniş. Evet, şurada.
Baksana. Minik masanı koy. İki tane tabure sandalye ya da burada böyle kahvaltı yap.
Evet. Manzaraya karşı. Orası bayağı düz. Senin de olduğu yer.
Vallahi insan yaşlanmaz ha burada.
Evet.
Çok güzel.
Evet. Hadi yağmur yağıyor, gidelim Esen.
Hadi gidelim.
Şuraya bak ya.
O zaman
Çok güzel. Hadi kapanışı yapalım.
bugün Dursun teyzemizle Salih amcamızla güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Umarız keyif almışsınızdır siz de. Biz çok keyif aldık çünkü.
Evet, harika bir gündü.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Like de atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Harika.
Çok güzel.
Böyle çitle de çevireceğim burayı.
Evet, çitle çevir.
Tahta çitlerle.
Tatlı çit, aynen. Çok güzel olur.
Rüya gibi. Kiminse çok şanslı.